Baş kuantum sayısı, belirli bir orbitaldeki elektronun çekirdeğe olan ortalama uzaklığı ile ilgilidir. N harfiyle gösterilir ve 1, 2, 3 gibi tam sayılarla ifade edilir. Baş kuantum sayısı enerjiyi belirler. N büyüdükçe enerji de artar. Yan kuantum sayısı, orbitalin geometrik biçimini belirler. L harfiyle gösterilir. Bu kuantum sayısının alabileceği değerler, baş kuantum sayısının değerine bağlıdır. Aralarındaki ilişkiye dikkat ediniz. Örneğin, N eşittir 3 olursa, L, 0, 1 ve 2 olmak üzere 3 farklı değer alabilir. Aynı baş kuantum sayısı değerine sahip orbitallere katman denir. Katmanlar 1, 2, 3 gibi tam sayılarla veya K, L, M gibi harflerle gösterilir. Aynı baş kuantum ve yan kuantum sayısı değerlerine sahip bir ya da daha fazla sayıdaki orbitallerse alt katman olarak adlandırılır. Alt katmanlar S, P, D, F gibi harflerle gösterilir. Orbital sembolleri olarak da tanımlayabileceğimiz bu harfler, yan kuantum sayısının her bir sayısal değerine karşılık gelir. Alt katmanı oluşturan orbitaller uzayda çeşitli şekillerde bulunur ve farklı doğrultulara yönelir. İşte orbitalin yöneldiği doğrultuyu belirleyen kuantum sayısına açısal kuantum sayısı denir. Açısal kuantum sayısının alabileceği değerler, yan kuantum sayısının değerlerine bağlıdır. Aralarındaki ilişkiye dikkat ediniz. Örneğin, L eşittir 2 olursa, ML 5 farklı değer alabilir. Bu değerler eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2'dir. Çok elektronlu atomların temel hallerinde, elektronların orbitallere dizilimi spektroskopi ile deneysel olarak belirlenebilir. Bu atomların spektrumlarını tam olarak açıklamak için dördüncü bir kuantum sayısına ihtiyaç vardır. Elektronun sadece çekirdeğin çevresinde değil, kendi ekseni etrafında da döndüğü, yani spin hareketi yaptığı varsayılarak bu kuantum sayısı açıklanabilir.
Kısaca, elektron saat yönünün tersine dönüyorsa, spin kuantum sayısı ms eksi 1 bölü 2, saat yönünde dönüyorsa, spin kuantum sayısı ms artı 1 bölü 2 alınır. Bir orbitale en fazla 2 elektron girebilir ve bu elektronların spin yönleri farklı olmak zorundadır.